Arkadaşlar bugün ise sizlerle Venüs hakkında kısaca bilgiler anlatacağız. Venüs güneşe en yakın ikinci gezegendir. Büyüklük bakımından altıncı sırada yer alır. Uydusu ve halkası yoktur. Güneş ve aydan sonra gökyüzünde gözlemlenebilen en parlak gök cismi Venüs'tür. Gece ilk parlayan sabah son sönen Venüs, Venüs, yıldız gibi algılandan halk arasında çabayın yıldızı olarak da bilinir. Kalın atmosfer tabaka Tabakasıyla kaplı Dünya'ya en yakın gezegen olmasına rağmen yüzey yapısına kalın atmosfer oluyor Dünya'dan göz, gözlenememektir. Yapısındaki karbon gazları nedeniyle yüzeye oldukça sıcaktır arkadaşlar. Burada vermiş ve Venüs'ün alt tabakalarında altın bulunmaktadır. Evet arkadaşlar bugün bu videomuzun da sonuna geldik. Sonuçta kısacana bilgi. Evet arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.